Başla.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size simit göndereceğim.
Bugün size yarım simit şarkısını söyleyecek oğlum. Söyle bakayım oğlum yarım simiti. Usta!
Usta, dışarıda dümbük var. Yarım simit isteyen. Yani oğlum yarım simitsiz olur mu?
Usta! Diğer yarısını da bu dümbük istiyor.
Aslan dümbük ya usta. Dümbükün ayda. Onu burada çakıl yap. Ne vardı ormanını kattı. Tatlı da koyu koy.
Arkadaşlara da bay bay yap.
Bye bye.
Ablalarına bay bay yap.
Bye bye.
Ablaların seni çok seviyor.
Bye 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 bye.
Sen de ablalarını seviyor musun?
Hı? Bye bye.
Bir de hepsine kocaman bir öpücük at.
Mwah.
Bir de kalp yap.
Hı? Üçgen.
Kalp. Sizi seviyorum de.
Üçgen.
Üçgen. Sizi seviyorum dedi arkadaş.
Sizi, sizi seviyorum.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Kendinize.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.